Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı videosunda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara ise şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün on yedi Mayıs Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik arkadaşlar. on koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı beşinci koşudan başlıyor. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kumda koşulacak. on bir safkanın mücadele edeceği bir koşu. Ben bu koşuda e, bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Gruptan üstün olduğunu düşündüğüm üç numaralı Bombacan benim bankom arkadaşlar. Ben bu yarışı uzun ara vermesine rağmen hazırlıkları tatminkar arkadaşlar. Binini bir on, bir, bir, bir önceki galobunda da binini bir sıfır dokuz gibi yeterli hazırlıklarla geliyor bu safkan arkadaşlar. Öndeki kuracağı temposuyla bu grubun bu safkana ayak uydurabileceğini düşünmüyorum. Benim bankom yarışı kazanmasını bekliyorum. Günün ikinci ayağı ise şartlı üç, dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz çimde koşulacak. on altı safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Benim bu koşuda ise ilk olarak önereceğim safkansa bin dört yüzünü bir yirmi üç içinde tamamladı. Ee, ben gene etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. üç numaralı Kayı Ofası bana göre ilk olarak önerebileceğim safkan. Yarışı gene en etkili safkanlarından biri olacaktır diye düşünüyorum Mehmet Kaya idaresinde. Diğer bir önerebileceğimiz rakipte ise arkadaşlar uzun ara vermesine rağmen bana göre kaliteli bir safkan arkadaşlar. Bu grupta çok müsait bu safkan için. Ee, uzun ara vermesi, hazırlıkları da tatminkar. Ee, on iki numaralı Akgün'de ihmale gelmez, ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusu aldatmasın, hazırlıkları müthiş. Binini bir sıfır gibi müthiş galoplarla geliyor sekiz yüz kırk dokuz arkadaşlar. Safkan dinlenmiş, kırk üç günde e, Bence etkili bir yarış yapacaktır. iki numaralı Ateşin Kanatları da ciddi rakip olur bu safkana diyorum. Son olarak arkadaşlar son koşusunda Kaya Ovası'nın arkasından üçüncülük yaptı arkadaşlar. dokuz numaralı Always Lucky de elli üç kiloyla bu safkanda ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün üçüncü ayağı Bursa e, Jandarma koşusu arkadaşlar. Kısa vade altı dişi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz çimde koşulacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu bin dokuz yüz kumda iki sıfır altı içinde tamamladı ama anneden elmas için arkadaşlar çimde de çok farklı koşacağını düşünüyorum. Safkanın kumda geçtiği e, safkanlar çok kaliteli safkanlar arkadaşlar. Ben iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Bir numaralı Just Diamond ilk olarak önerebileceğim safkan arkadaşlar. Tabii ciddi bir rakibi de var arkadaşlar. Son yarışında uzun aradan sonra bir yarış gördü arkadaşlar. bin dört yüzünü bir yirmi dört içinde tamamladı. Üçüncülük yaptı. sekiz numaralı Angel of Love bana göre Ayhan Kurşun idaresinde ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim İstanbul Sentetiğinde koşan Özcan Yıldırım idaresinde altı numaralı Redemens diye arkadaşlar ihmale gelmez. Son koşusu aldatmasın, hazırlıkları tatminkar bu safkanında ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa çimde çok etkili yarışları var arkadaşlar. Anneden Ribella Gökhan Kocakaya idaresinde on üç numaralı Sense Eight de arkadaşlar ihmale gelmez bu safkana da mümkün olduğunca yer verin derim. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün dördüncü ayağı kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz çimde koşulacak arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunu Kabakum'da bin dört yüzünü bir yirmi yedi içinde kazanıp gelecek olan Leonard temsilcisi Halis Karataş'la bana göre yedi numaralı maratoncu ilk olarak kazanmaya en yakın safkandır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi rakipte ise ciddi rakipleri var bu safkanın. İlk olarak önerebileceğim iki yarış gördü. Hazırlıkları tatminkar arkadaşlar. altı numaralı Just Unique de etkili bir rakip olur diyorum arkadaşlar. Bu safkan kaliteli bir safkan. Ciddi rakip olacaktır diyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar e, Torok temsilcisi bin yedi yüzünü e, beşincilikle tabela dibinde tamamladı. Bana göre ciddi bir rakip olabilir arkadaşlar. beş numaralı Iron Heart da ihmale gelmez diyorum bu safkan. Diğer bir önerebileceğim rakipte ise arkadaşlar son koşularını sentetikte koşan iyi bir gruptan geliyor arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde iki numaralı Enderman de çimde etkili koşacaktır arkadaşlar. Scarface temsilcisi bana göre bu koşuda ciddi rakip olabilir diyorum bu safkan. Bu safkanların da Bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün beşinci ayağı Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz çimde koşulacak arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunu sekiz yüz çimde elli iki içinde tamamlayan, e, bence e, bu safkan ikincilik yaptı ama geçildiği safkan da çok kaliteli bir safkandı arkadaşlar. Ben bu koşuda daha iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Uzayan mesafede lehine diyorum arkadaşlar. E, yedi numaralı Uyar Bey elli üç kilo avantajıyla bu yarışın en ciddi adayıdır arkadaşlar kazanmaya. Ben ciddi bir rakip olarak arkadaşlar son koşusunda gene e, Kabakum'da koştu ama bir önceki çim yarışı sekiz yüzde üçüncülük yaptı. elli bir içinde tamamladı. Uçanoğlu temsilcisi Nurettin Şen idaresinde dört numaralı Salo iki de bana göre bu koşuda çok ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar Aya Bakan temsilcisi hayatının ilk koşusunda dördüncülük de tamamladı. Bana göre değişen jokey Halis Karataş'la da ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Bir numara Barontay'da bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son koşusu altıncı ayak arkadaşlar. dört yaşlı Araplar şartla on dokuz bin yedi yüz çimde koşulacak. Kalabalık bir koşu, yirmi safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. beş numaralı Memduha Hanım ve on üç numara Defne Gür ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise yedi numaralı Çelik Kurt ve on numara Karatren'de diğer ekürü koşacak safkanlar arkadaşlar. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunda bin altı yüzünü bir kırk sekiz içinde tamamlayan dört numaralı Kurtar Baba benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Mustafa Çiçek idaresinde kazanmaya en yakın safkandır diye düşünüyorum. Ciddi bir rakip olaraksa arkadaşlar son koşusunu iki bin yüz Kabakum'da iki otuz altı içinde tamamladı ama bana göre çimde de çok etkili yarış yapar diyorum arkadaşlar. Toşur temsilcisi anneden de Akyel yavrusu Deli Divane de arkadaşlar sekiz numara Deli Divane de bana göre çok ciddi rakip olur diyorum bu safkana. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son gene bin altı yüzünü bir kırk dokuz içinde üçüncülük yaptı. Uzayan mesafe lehinedir diyorum arkadaşlar. Bir numaralı Kral Çeko da ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da imkanınız yerinde yer verin derim. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunda bin üç yüzde bir yirmi yedi içinde tamamladı. Uzayan mesafe lehine diyorum arkadaşlar. Hazırlıkları da tatminkar affetmez diyorum arkadaşlar. altı numaralı Rapid de bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ve geniş oynayanlara bir iki safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda Kabakum'da koşan aldatmasın derim arkadaşlar. E, sentetik ve çim yarışları e, bence yeterli bir derecesi var bu safkanın bu grupta. Ekürlerden beş numaralı Memduha Hanım da Hisar Bey temsilcisi arkadaşlar. İhmale gelmez. Dikkat bu safkana da.
Ve diğer bir önerebileceğim safkans arkadaşlar, e, son olarak da e, gene Toşur temsilcisi e, Kabakum'dan geliyor bu safkanda. Son koşusunu bin sekiz yüzde iki on bir içinde tamamladı. Şart dört yarışta arkadaşlar. İmale gelmez bu safkanda iki numaralı Tumbul Hüseyin de bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır ağır kilosuna rağmen arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşların kanalımıza abone olup bize motivasyon sağlamalarını bekliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. At koşar, My Tahmin kazandırır diyerek herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.